Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşımla ar arkadaşım Batın var. Bana abone olup bildirimleri açtı. Onunla video çekeceğiz. Sizinle de video çekmemi istiyorsanız bizim kulübe gelin arkadaşlar Brawl Stars'ta. Kulübü de gö gösteririm şimdi. Geliyoruz. Şu an arkadaşlar savaşıyor. Bizim kulüpte Türkiye adı. Geleni herkese başkan yardımcısı yapıyoruz. Gelenler başkan yardımcısı. Bakın. Herkese başkan yardımcısı yapıyoruz arkadaşlar. Şu an ben zaten başkandım. Süreyle başkanlığı başkalarına veriyoruz arkadaşlar. Arkadaşım batına bir bakalım. Ge gelince zaten çekeceğiz. Ha, harita, haritada oynuyor. Bekleyelim oyunun bitmesini. Şu an bekliyoruz arkadaşlar. Bu videoyu tabii YouTube'a atacağım. Öbür videolarımı izlemediyseniz izleyin. Bizim arkadaş var ya. Bu Brawl Stars'ta pro diyeceğim, kaybediyorlar. Aslında pro ama onun, onun takımı noob çıkmış. Şu Poco var ya, noob. Keşke onu almasaydınız be. Kaybettiler. Hemen çağırıyorum. Hı. Hemen yazayım. <laughs> Şu an YouTube'a atacağım. Şu an videodayız yazacağım.
Hadi başla. Arkadaşlar burası Batı'nın. Bizim sokakta yaşıyordu. Taşındılar. Bizim sokağı bilmediğiniz için. Şu an o da ne? Reklam yapıyor arkadaşlar. <laughs> Reklam. <laughs> Arkadaşlar boş verin. <laughs> Boş verin. Bakmayın. <laughs> Ya bak. Yazıp kaçarım ben. Arkadaşlar onun da kulübüne gelebilirsiniz. Sana burada bakın arkadaşlar Türkiye, bakın arkadaşlar üç kişiler, birazcık toplar. <laughs> Bak Türkiye ve Azerbaycan. Bak gelelim diyorlar. Hiç kimse gelmiyor. Bizim kulüp daha iyi. Türkiye baş Türkiye seven adamdır, gerisi yalandır. Hadi gel. Hadi ya boş ver. Arkadaşlar reklamını da yaptım. Onun, onun kulübüne de gelebilirsiniz. Ya. Video böyle mi geçecek? Tamam bak. Bakabilirsin bak şu an bile bakmış olabiliyorsun. Tamam. Tamam noob demiyorum tamam. Tamam prosu tamam hadi. Sen, senin kulübüne de gel arkadaşlar gelsin. Arkadaşlar Bat Batı'nın kulübüne de gelin. Adı Türkiye bayrağı koyacaksınız. Ve Türkiye yazacaksınız. O Türkiye yazdıktan sonra Azerbaycan bayrağı koyuyorsunuz arkadaşlar. Reklamını yaptım Batı. Niye sinirlisin? Batı bak bu videoyu izliyorsun ya. Abone ol. Abone ol be. Ne vuruyorsun bana? Abone ol. Abone. Abone. Kafasını kafasını vuruyorum. Eee kaç. From dı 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 dı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fantastik. <laughs> Fantastik.
Aha geldi. Düştüm o pustan. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar El bir Mo geliyor arkadaşlar. El bir Mo'yu da kafasını kırıyoruz arkadaşlar. Aa, Emir diye birisi geliyor. O kim? Nani almış. Nani nani. Espri. Heh, Batın da doğdu be. Bu video Batın'la geçecek arkadaşlar. Batın gitsin demeyin. Benim yakın, en yakın arkadaş. Ahan da ahan. Arkadaşlar Laz ve Y B C en yakın arkadaş ya, onun gibi. Ben Laz'ım, o Y B C olsun. O zaten Y B C'yi seviyor, ben de Laz'ı seviyorum yani. Bence tam oldu. Batın gülme videoma. Duyuyorum. Don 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 don. Bakın Batın geldi. Şimdi de Batın proluğunu göstersin. Batın izliyorsun bu videoyu değil mi? Diyorsan buradan sana bir selam. Selam baba. Arkadaşlar çift double attı. Biz yedinciyiz. Arkadaşlar artık hep Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta bu şeyli yirmi rütbe yapacağız arkadaşlar. O videoda bu oldu. Enes geldi arkadaşlar yanımıza. Hoş geldin Enes. Dur. Şöyle. Sen şey savaş topu yap. Enes'i de çağıracağım. Burada School yes. Bizim Enes var. O da pro, bak göstereyim burada. Ha, Enes'in profiline bakın ben. Bakın buradan bir şey deme. Benim videom. Bakın arkadaşlar. Enes'te Gale var. Bende de vardı. Benim benim o hesabım burada. Pro Utku Enes. Arkadaşlar Enes gelmiyor herhalde. Ya da inatlık yapıyor. Yazıyor. Ne yazıyor yine ya? Enes mi o? Arkadaşlar Enes'i sevmediği için Enes'i bir çağıralım be. Rüzgar fırtınası. Ha, Enes'i de çağırayım. Enes gel gel gel.
Enes. Bak şu an videodayım Enes, sonra üzülürsün. Gel lütfen hadi ya. Arkadaşlar Enes'in adı da burada. Şu maviyi de ben değiştireceğim. Tamam yazarım Batı. Hemen yazıyorum. Tamam yazdım. Batın bak yazdım ben. Gel. Sana hesaplaşmaya çeviriyor. Enes gelmiyor. Üzüleceğim.
Let's go get him. Let's go.
Arkadaşlar <laughs> Shelly'miz. Hemen şu Shelly'yi yirmi rütbe yapalım arkadaşlar. Zaten on dakika falan oldu. Şu an on dakika oldu. on dakika elli işte. on buçuk. Saat on buçuk değil arkadaşlar. Daha saat bire geliyor arkadaşlar. Batı'nın kulübüne gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Reklamını yüz kere yaptım. O sevdiğim bir arkadaş olduğu için. Hay hay ulti kullanma ya. Hadi dedi kaçıyor yapacak şimdi. Hay at dedi kaçıyor yapma. At dedi kaçıyor. At dedi kaç. Hay at dedi kaçıyor. At dedi kaç. Ne? Hop vuramadım. Batında pro. Colette bana at dedi kaçıyor yaptı. At dedi kaçıyor. Al. Al. Uuu. Aha. Vur. At dedi kaç. At dedi kaç yaptı. Ya dört kupa düşmek ne ya? Hadi tekrar kapat. Arkadaşlar video buraya kadar olabilir. Nope kolsuz. Ne diyorsun? Bak bu video atmam ha. Nope kolsuz. Nope kolsuz. Sus lan.
Sus be. Dur, kolsuz yazıyor bir de. Git be. Git o zaman videoma gelme bir de. Herhalde bana demiyor ama. Kime diyor acaba? Bana diyorsa şu an var ya. Bu, buna YouTube'u koymam. Ona YouTube cezası koyacağım arkadaşlar. YouTube cezası.
Let's go get him.
YouTube ceza. YouTube. Arkadaşlar Supercell Supercell yanlış bir şey yapıyor arkadaşlar. Zan, niye iki tane oraya kutu koymuş? Çünkü zannetmiş ki birisi bana birisi. Ben mesela bir tane aldım, öbürsüne de ışınlandı arkadaşlar. Yani yanlış bir şey yapmış arkadaşlar. Yanlış hata yapmış. Onu düzeltsin. Bence düzeltmesin daha iyi arkadaşlar. Bot bir var arkadaşlar. Bot oldu belli. Ee, arkadaşlar eşeklik yapıyormuş gibi girdik. Ama giremedik. İçine giremedik arkadaşlar. Ya tek iki de ya. Al, aynı anda girdik. Ha, M R Joker. M R Toker. Öyle bir şey vardı. Hala unutmamışım. Az önce ben El Primo'yu kestim. Evet. El Primo is here. Is here. Is me. Is. Arkadaşlar ben İngilizce pek bilmiyorum. O yüzden yanlış bir şey demeyeyim arkadaşlar. M R bir milyon. Yani adları kaçıyor yaptılar arkadaşlar. Yeter. Arkadaşlar video buraya kadardı. Arkadaşlar video buraya kadardı. Devamının gelmesini istiyorsanız kanka Utku nasıl gelisi Arkadaşlar video buraya kadardı. Devamı gelmesi istiyorsanız like atın. Bay bay.